Efendim merhabalar. Üç gün boyunca Çorum'da misafir olduk. Okurlarımızla bir araya geldik. Harika söyleşiler gerçekleştirdik. Vakit şimdi İstanbul'a dönme vakti.
Efendim yolunuz Çorum'a düşerse Çorum leblebisi yemeden, İskilip dolmasının tadına bakmadan, Ulu Camii'yi gezmeden ve dünyanın en dar sokağını görmeden Çorum'dan ayrılmayınız.
Yanlış duymadınız. Dünyanın en dar sokağı Çorum'daymış. Haydi hep birlikte dünyanın en dar sokağını görmeye gidelim. Efendim merhabalar. Şu anda Çorum'dayız ve Çorum'da dünyanın en dar sokağının önündeyiz. Dünyanın en dar sokağı yaklaşık otuz metre uzunluğunda, bir bir buçuk metre genişliğinde, yani iki insanın yan yana zor yürüdüğü bir sokak. Yazın sokağın üzerinde bir asma var ve harika bir gölgelik oluşturuyor. Arnavut kaldırımlarıyla döşenmiş olan bu güzel sokağa aslında Arasta deniyor. Peki Arasta ne demek? Çarşılarda ve pazarlarda aynı işi yapan esnafın bir arada bulunduğu yere Arasta deniyor. Haydi şimdi dünyanın en dar sokağını birlikte gezelim. Buyurun efendim. Evet efendim, burası dünyanın en dar sokağının girişi. Sağlı sollu dükkanların olduğu bu harika sokağa haydi hep birlikte girelim.